Hazır mıyız? Gün bugündür. Eğlencenin dibine vuracağız.
Emirhan gel, benim takımda eksik var.
Gelemem oğlum. Ben bugün AVM'ye babamın yanına gideceğim. Bugün çok önemli bir heykel sergilenecek. Ona destek olmam lazım. Merhaba yakışıklı. Bisikletle çılgınlar. Bu gece babam nöbetçi. Saatlerce VR oyunu, trambolin alanı, sünger havuzu. Sünger havuzunda oynayacak değiliz tabii. Çocuk muyuz biz? Hazırsanız buyurun. Vaniköy Meydan Park gururla sunar. Emirhan'dan güvenlik müdürü Sedat Bey'e. Baba orada mısın? Arkadaşlar aşağıda H, I, Z, I, Z, R'ler var.
Hızırız ne ya?
Hırsız diyorum, hırsız.
İnsanlar nasıl böyle kötü olabiliyor ya?
Ama benim kalbim temiz.
Kalbin temizse organ bağışına yönel.
Hırsızların karşısına kahramanlar gibi çıkacağız.
Hangi kahraman havalandırma kanalından geçer ya?
Artık dönüş yok beyler. Başladığımız işi bitirelim.
O heykeli çalmanıza izin vermeyeceğiz. Çünkü biz bisikletli
Onu şey yapma istersen.
Bu nasıl bir Stranger Things ya?
Peki şimdi ne yapacağız?
Artık savunmayı bırakıp saldırıya geçiyoruz. Benimle misiniz?
Bunlar çocuk değil. Bunlar canavar.
Bu ne be?
Polyester mi o?
Gerçi spor reyonundaydı. Bir de en üst rafa koymuşlar. Boyum yetişmedi almaya.
Hadi Berkcan, 112 acil çağrı merkezini ara.
112 numarası kaçtı?